Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu videomuzda dört tane gurk tavuk aynı anda nasıl idare edilir onu uygulamalı olarak göstermeye çalışacağız. Şu anda gurkhane diye tabir edebileceğimiz kümeslerimizdeki alandayız. Bir tarafta çamaşır makinesi içerisindeki gurk annemiz ve civcivleri, diğer tarafta şu anda gurk yatmakta olan şu kasalar ve koliler içerisinde gurk yatmakta olan tavuklar teneffüslerde. Şu anda da açacağımız kedi kümesinden bakalım kimler çıkacak. Gelin bakalım gençler. Bu arada bizim yumurtaya yatan gurk tavuklarımız toprak banyosu işine giriştiler. Burada da şimdi tavuklar çıkınca gurk kurk sesleriyle civcivler birbirine karıştı. Bakalım ne olacak. Buradaki toprak banyosu yapmakla meşgul. <clears throat> Al bakalım orada sen banyonu yap. Yapma yapma. Şşt, şşt, şşt. Yahu civciv sen ne işin var orada? Niye gidiyorsun? Ha? Annenizin yanından ayrılmayacaksınız. Desem de civcivler şu anda birbirine karıştı. Şşt, şşt, sakın tehlikeli yakınlaşmalar kesinlikle olmayacak. Tavuklar. Her birisini tek tek çıkartamıyoruz. Çünkü arkadaşlar çok zaman alıyor bunların teneffüsleri. Tek tek teneffüs yaptıracak olsak. Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Senin de olacak o civcivin aynısından. Niye öyle yapıyorsun? Yapma bak bir daha. Bunları bugün veya yarın bu her iki tavuğu ve civcivlerini aşağıda büyük bir kümesimiz var. Onu ikiye böleceğiz ve buradan oraya nakledeceğiz. Çünkü bu tarz yerler gurk yatmak için uygun ama civciv çıktıktan sonra çok fazla uygun değil. Civcivlerle beraber gurk tavuk burada yaşaması biraz zor olur, sıkıntı yaşar. Aynı şekilde Çamaşır makinesi için de geçerli. Buralarda sadece gurk yatırıyoruz. Civcivleri çıktıktan birkaç gün sonra başka yerlere nakletmeye çalışıyoruz. Elimizdeki imkanlar ölçüsünde tabii ki. Bazen o kadar hatlar karışıyor, trafik sıkışıyor ki kimi nereye koyacağımızı şaşırıyoruz. Ama aşağıdaki kümesimiz boşaldı. Orada civcivler vardı. Civcivleri sahiplendirdik. Şu anda boş. Oraya bu anneleri ve civcivlerini koyacağız. Yapma, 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 yapma çocuğum, yapma. Yapma. Heh. Bu arada içeride astrolorp tavuklarımız, horozlarımız gürültü yapıyorlar. Bir taraftan yem yiyenler, bir taraftan su içenler. İşte burada da bizim civcivler. Bu civciv nereye gideceğini şaşırdı. Acaba benim annem hangisiydi ki falan diye şaşırdı şu anda. Bu galiba annesi ama tam da bilemiyoruz tabii. Hemen hemen aynı gün çıktılar. Daha doğrusu bunlar bir gün veya iki gün sonra çıktılar. Bunlar biraz daha büyükler, bir iki gün daha büyükler ama görsel olarak birbirlerinin aynısı gibi çok fazla bir farkları yok. Orada dokuz tane civciv olacaktı. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Tamam, dokuz tane civciv var. Demek ki civcivler karışsa da geri ayrılmışlar. Burada da yine dokuz tane civciv olduğunu zannediyorum. Tam sayısını bilmiyoruz ama saymak lazım. Bakalım. Çekil bakayım tavuk. iki, dört, altı, sekiz. sekiz mi? Gitme, gitme. O tarafa gitme. O tarafa gitme. Hı. Oradan bir solucan buldu. Onu civcivlerine veriyor. Bak bak bak. İyi değil. Öyle bir şey iyi değil. Sakın, sakın. Bak şimdi kavga çıkacak ama. Kavga çıkacak. Yapma. Kızlar, sizin zamanınız geldi gibi sanki. He? Şunu açayım mı? Oturacak mısınız? Heh, evet, evet. O, oturdu. Hadi sen de otur istersen kızım. He? Oturmayacak mısın? He? Hadi geç. Hadi geç yumurtaların üstüne. Hadi bebeğim. Ha, işte sen busun ya. Kendi yumurtalarına ama. Kendi yumurtalarına. Otur oraya. Otur hadi. Hadi kızım.
Otur da kapatayım üstünüzü. Bak burada caniler var, sizi rahatsız ediyorlar sürekli. Hadi kızım benim, hadi kızım benim. Şimdi arkadaşlar bakınız, videolarda genelde ilk otururken yumurtalar gözüküyor. Diyorsunuz ki işte çok fazla yumurta koyuyorsunuz, kapatamıyor, açıkta kalıyor filan. E, yaklaşık birkaç dakika sonra ben kapattıktan ve böyle koliyi kapattıktan sonra birkaç dakika sonra baktığımda bütün yumurtaları altına almış ve üzerini kapatmış oluyor. Yani yumurta sayısı fazla değil. Zaten yumurta sayısı fazla olsa biz koymayız. Veya normal zamanda kapatamamış olsa biz kapatamadığı yumurtaları alırız zaten altından. Bu sayı uygun bir sayıdır. Ha, kimilerine fazla gelebilir. Önceden beri işte on bir veya işte en fazla on üç yumurta koyan insanlar için biraz fazla gelebilir. Biz son zamanlarda hep on altı yumurta koyuyoruz. Eğer ki yumurta döllü ise bu yumurtaların tamamı civcive dönüşüyor. Yani açıkta kalmaktan dolayı veya işte içerisindeki yetersiz oluşumdan dolayı herhangi bir çıkım arızası yaşanmıyor. Bakın şu anda kapattı sayılır birçok yumurtayı. Şöyle bir beş on dakika sonra buradaki yumurtaların hiçbirisi gözükmeyecek. Bu arada o diğer tavuğumuz nereye gitti? O oradan yaprak araklamaya gitmiş demek ki. Bu zaten çok ilginç. Diğerine göre aslında bunlar kız kardeşler ve aynı gün aynı anda gurka yattılar. Bu gurka yatmakta birazcık zorlanmıştı. O daha önce gurka yattı ama bu biraz daha böyle sorumsuz demeyelim ama biraz daha geç yatıyor yumurtaların üzerine. Bu teneffüse çıkarttığımız zaman kısa sürede hemen teneffüsünü yapar, tuvaletini yapar, yemini yer, suyunu içer, toprak banyosu yapacaksa toprak banyosunu yapar, hemen gelir bu şekilde yumurtaların üzerine kurulur. Bu sevimli varlık. Sevimli varlık bu, sevimli maşallah maşallah. Bunlar genç tavuklarımız arkadaşlar. Bir sekiz on yumurta yaptıktan sonra gurka yatmışlardı. Ama şu tavuklarımız tecrübeli tavuklar. Kim bilir kaçıncı gurkları, artık beş mi oldu, altı mı oldu bilemiyoruz yani. Bunlar sürekli gurk yatıyorlar kümesimize geldiğinden bu tarafa. Bunların teneffüsleri bittikten sonra her birisini yerlerine koyacağız. Bu grubu şuradaki kümese koyacağız, kedi kümesine. Buradaki ekibi de yine çamaşır makinesinin içerisine koyacağız. Bu gurk tavuğumuzu da yerine yerleştirdikten sonra kolileri kapatacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Ondan sonra şu içerideki, şu kümesteki civcivleri çıkartacağız. Burada bizim yaşlı civcivlerimiz var. Çıkmayın çocuklar, biraz bekleyin. Sıra var, sıra, sıra var. Öyle hemen çıkılmıyor buradan. Sultan tavuğumuz, bir tane Hint horozumuz, bir tane de sultan civcivimiz var ileride şu köşede. Bunlar da bizim yaşlı civcivler. Bunları şimdilik kapatalım, çıkmasınlar. Trafik sıkışır ve kavga gürültü olur. Kaçma kovalamaca olur. Bu hayvanlar için olmazsa olmaz şey toprak banyosudur. Hem üzerlerindeki olası zararlı dış parazitleri atmak için, işte bit gibi, uyuz böcekleri gibi parazitleri atmak için, hem bir serinlemek için, ferahlamak için, temizlenmek için aynı zamanda ve toprak içerisinde mine taşı adı verilen o mineralli taşları bulup e, yemek ve işte toprak içerisindeki börtü böcekleri veya işte sindirilmemiş besin artıklarını toplayıp yiyebilmeleri için toprak banyosu olmazsa olmazdır. Hem normal tavuklar, horozlar için hem de bu şekilde civcivli gurk tavuklar için toprak banyosu gereklidir. Evet, şöyle kameramızı çevirelim. Bizim oradaki tavuğumuz hala orada bir şeyler yapıyor. Yapraklardan araklama yapıyor. Herhalde ona müdahale etmem gerekecek. Tutup yumurtaların üzerine koyup koliyi kapatmam gerekecek. Neyse, bir birkaç dakika daha müsaade edelim ona. Diğerine bakalım ne alemde. Şu civcivlere bak. Annesinin altında toprak banyosu yapmaya çalışıyorlar. Oğlum siz ne zaman öğrendiniz bu toprak banyosunu falan lan? Şuna bak. Annesinin altına sıkışmışlar. Uykusu bile geldi adamın ya. Şu arkadakine bak. İşte bunları seyretmek insana mutluluk veriyor.
Annesinin üstüne çıktı. Ne oldu kızım? Yuvaya mı gidiyorsun? İyi hadi bakalım. Gelin çocuklar. Gelin bakalım. Gelin. Oradan değil. Bakın şu merdivenden çıkın. Geç. Geç hadi. Geç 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 geç. Tamam. Çok güzel, çok güzel. Hadi bakalım sen de. Hadi bakalım ufaklıklar. Hadi bakalım. İçeride yem var, su var. Hadi. Geçmeyeceksin mi? Al annesi bunu. Al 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 al. Lan nereye gidiyorsun? Seni seni al bakayım. Evet. Tamam, susamışlar, orada su içiyorlar. Çok güzel. Annesi daha beş dakika oldu getireli yemi ya. Dağıtma şunu. Yemin kilosu kaç para biliyor musun sen? Dağıtma. İdareli kullanın. Hayret bir şey ya. Neyse. Bunları kapatalım. Şuradan hava alacak imkan var. Zaten arka tarafta da böyle delikler var. Oradan da hava alır. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet. Güzel kız. Ne yaptın ya? Hadi yeter artık, kaşınıp durma. Toprak banyonu yaptın. Dün seni bite karşı ilaçlamıştım. Bunun hafiften bir hırıltısı var arkadaşlar. Dün yine bir enfeksiyon giderici iğne yaptım buna. onuncu günde falan kurkluğunu sürdürüyor. Gel bakalım kızım, gel. Gel bakalım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gurk. Gurk gurk. Gurk gurk. Hadi bakalım, ben sizin üstünüzü kapatayım şimdi. Rüzgar atmasın diye şöyle karton kutunun üzerine böyle ağırlıklar koyuyoruz. Ve günlük teneffüslerini, bakımlarını bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Şimdilik sadece şu civcivler ve annesi kaldı. Bunlara biraz daha müsaade edeceğiz. Bunların hepsi Hint civcivleri arkadaşlar. İçinde belki bir tane veya iki tane sultan kırma civcivi olabilir. Ama geneli Hint civcivi. Hint hayvanları çok zor ürüyor arkadaşlar. Çünkü çok fazla yumurta olmuyor. Bu tavuklar işte sekiz on tane yumurta yapıyor. Arkasından gurka yatıyor.
Veya gurka yatmasa bile yumurtayı kesiyor. Çok fazla yumurtacı bir hayvan değil bunlar. Yani çıkan bütün yumurtalarını kuluçkada kullanıyoruz. Buna rağmen oldukça az üreme gerçekleşiyor. Bakın öbür tarafta dokuz tane, burada da sekiz tane civciv var. Tabii ki bunların büyüme aşamalarında çeşitli nedenlerle ölüm de olabiliyor. Bunları büyütüyoruz inşallah. Kendi kümeslerimize anaç olarak dahil etmek için veya işte arzu edenlere göndermek için bunları büyütmeye çalışıyoruz. Tabii ki uzak diyarlara canlı hayvan sevkiyatı oldukça güç. Ancak işte yakın yerlere, biz Mersin Silifke ilçesinde ikamet ederiz. Yakın yerlere arzu edenlere gönderebiliyoruz. Elimizde çok nadiren Hint civcivi bulunuyor. İşte bunlar da onlardan birileri. İşte sevgili arkadaşlar, bu videomuzda doğal hayatın güzelliklerinden şöyle bir demet sunmaya çalıştık. Aynı anda dört tane gurk tavuğumuzu teneffüse çıkardık. İkisi civcivli, ikisi de yumurtada olan gurk tavuklardı. Bunların teneffüslerinden sizlere kesitler sunduk ve bu hayvanların ve bu hayvanların doğal hallerini sizlere göstermeye çalıştık. Maksadımız sizlere bir nebze olsun tebessüm ettirebilmek ve şehir hayatının sıkıcılığından, stresinden bir an olsun kurtarabilmekti. Umarım amacımıza ulaşmışızdır. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka Hint tavukları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.